Good experience.
E, bugüne kadar e, altı, ben size daha önce bahsetmiştim, altı ayrı ülkede, Dubai'de, e, Gürcistan'da, e, Japonya'da,
Jordan, Italy.
Ürdün'de, İtalya'da açtığımız sergilerden sonra yedinci ülke olarak biz Türkiye'yi seçtik.
Niğde'miz için e, güzel bir ilk oldu aslında. Bildiğim kadarıyla dokuz farklı ülkeden yirmi bir tane e, ressamın, sanatçımızın eserleri olacak içeride. beş tanesi de bugün bizimle birlikte. Niğde artık sanatta, kültürde çok daha etkin bir rol oynayacak.